Zeyd Uras şimdi kepçe oldu. Kum kazıyor, döküyor. Kum kazıyor, döküyor.
Atıyorum.
Evet.
Kepçemi sayıyorum.
Evet.
Nasıl hasta suyuydu ya?
Tam köy çocuğusun sen.
<laughs>
<laughs> Biraz mikrop alalım, atalım.
Ne?
<laughs> Ne?
Mikrop mu?
Mikrop mu?
<laughs>
Hadi söyle bakalım. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz de.
Kanalıma hoş geldin. Ben kum atıyorum.
Beni, evet. Beni takip etmeyi unutmayın de.
Beni takip etmeyi unutmayın. Kepçe kum kazıyor.
Evet. Başka ne yapıyor? Anlat arkadaşlarına.
Denize atıyor.
Hmm.
Nasıl atıyor gördün mü?
Evet. Ama orası deniz değil, dere.
Ama denizde değil.
Dere.
Değil.
Anlat arkadaşlarına bir şeyler. Ne yapıyorsun sen?
Ben denize, burası neydi?
Dere.
Dere.
Hı.
Ben derede
Hı.
dereye kum atıyorum.
Evet. Sen neredesin?
Ben köyde.
Kimin köyünde?
Anneannemin.
Evet. Ne topladık biz?
Biz çilek.
Yedik mi?
Hı hı.
Nasıl yedik? Hapur hapur.
Nasıl denize atıyorum?
Evet. Damperli kamyonun yok mu?
Hayır.
Onlar bahçede kaldı galiba, değil mi?
Hı hı. Ama onlar nerede?
Olsun. Onlar bahçede, onları da bahçede oynarken çekeriz, olur mu?
Hayır.
Tamam. Manzaramız çok güzel.
Kim merhaba diyor?
Kim o? <laughs> Evet.
Babası.
Hadi de ki görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Beni takip etmeyi unutmayın de.
Beni takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.